Merhaba sevgili dostlar, ben Teoman Keser. Bu videoda sizlere sevgili kardeşim Emre Gönüllü ile birlikte oyunculuk hayatına nasıl başladığımızdan bahsedeceğiz. Öncelikle şöyle, ben Emre Gönüllü ile kardeşimden ötedir, her zaman söylüyorum. 2011'in Şubat ayında Barış Manço Müzesi'nde tanıştık, Kadıköy'de, Moda'da. Ve o günden bugüne gerçekten hiç kopmadan, gerçekten saygıyla, sevgiyle biz böyle abi kardeşliğimizi bugünlere getirdik. 2024 yılındayız. Gerçekten iyi ki tanımışım dediğim insanlardan biridir Emre Gönüllü ve ailesi. <clears throat> Şöyle sevgili dostlar, biz bir gün çok uzatmayayım, Emre ile Taksim'de buluşacağız. 2011'in bu Eylül ayında falan oluyor. Ondan sonra Emre o zaman tabii bir ajansa kayıttı Taksim'de. Ben ismini vermek istemiyorum. Ondan sonra ajansların reklam olmasın. Ondan sonra işte bir daha buluşalım dedim. Ben de bayağı da ya bir süre görüşemedik Emre'yle. Ben de o zaman başka bir işte çalışıyorum. Dedim ki yani dedim ben şimdi izin alsam şey vermezler etmezler. Dedim ki ben dedim bugün hastayım diyeyim. Ondan sonra dedim bu şekilde. Ondan sonra öyle dedim. Ben dedim hastayım, bir gün gelmeyeceğim. Tamam dediler bana. Ondan sonra işte çok sevmiyordum açıkçası. Severek gittiğim bir iş değildi. Ondan sonra ben işte Taksim'de Emre'yle buluştuk. İşte tabii bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz falan. Emre dedi ki abi dedi, ben dedi abi benim önce bir kayıtlı olduğum ajans var ya dedi, oraya bir gidelim. Hem dedi bir alacağım var bir miktar. Hem dedi fotoğrafları yenilemem lazımmış dedi. Fotoğrafları falan böyle o değişim falan. Tamam Emre gidelim. Nerede dedim. İşte abi dedi Yeşilçam Sokağı'nda. Yeşilçam Sokağı'na gittik biz. Ondan sonra tabii Yeşilçam Sokağı çok tabii ilginç oldu. Biz hala söyleriz mesela. Biz işte Yeşilçam Sokağı'ndan çıkmayız biz de falan filan gibi. Birçok oyuncu öyledir ya Türk sinemasında. Onu biz böyle kendimize espri nihayetinde öyle söyleriz. Güleriz yani. Ama hakikaten de Yeşilçam Sokağı'ndan çıktık diyebiliriz. Sonra biz gittik oradaki ajansa. Bir hanımefendiydi sahibi. Bir de bir beyefendi var ortağı. İşte Emre işte fotoğraf çekti falan, işte alacağı vardı falan, onunla ilgili bir şey var. İşte muhasebeye gitti falan filan derken orada Ajansın ortağı beyefendi bana dedi ki ya siz dedi kayıtlı mısınız dedi ajansa. Dedim yok, kayıtlı değilim. Ona ya dedi siz dedi kaydetsek dedi, fotoğraf çekelim ama gelmişken dedi siz de kaydedin. Ben dedim ki açıkçası yani dedim ben samimi söyleyeyim dedim, ben çünkü dobrayımdır. Dedim ki yani ben beyefendi yani inanmıyorum dedim. Şimdi binlerce insan var burada, kaç bin, şu kadar üye var. Ya dedim şimdi bana ne zaman sıra gelecek? Kaç tane dizi var projenizde, sinema var? Şu kadar, şu kadar. Ve dedim bana nasıl sıra gelecek yani, bir sürü insan var. Daha yakışıklı, karizmatik, ne bileyim böyle belki eğitimli. Ondan sonra o şekilde biz dedim tamam dedim o zaman. Yok adam anlattı, ikna etti. Tamam dedim o zaman gelmiş. Yani çekilelim dedi. Bir şey kaybetmezsiniz dedi. Kaydolun dedi. Sıkıntı değil. Sonuçta ücret almıyoruz. Ya ücretten değil ama dedim ben dedim inanmıyorum yani öyle geleceğine. Siz dedi kaydolun dedi. Gerisini bize bırakın. İyi. Sonra işte gittik. Fotoğraf fotoğraf çekildik. Ondan sonra ben de o ajansa kaydolmuş bulundum. Emre ile birlikte aynı ajansta oyunculuk hayatımıza başladık.
Taksim'de AKM'nin yanında bir alan vardı. Tabii şimdi AKM'ye dahil oldu. Bizim gittiğimiz zaman, yani eski AKM dururken orası apartmanların arkasıydı böyle. Boş bir alanda. İşte sete gideceğiz. Sabah orada buluşuyorduk. İşte biz Teoman abiyle buluştuk orada. Tabii Teoman abiyle aynı semtte oturmadığımız için hani bir arada gelmedik. Ayrı ayrı geldik. Orada buluştuk Teoman abiyle. Böyle birbirimize bakıştık, gülüştük falan. Ondan sonra sarıldık falan. Ondan sonra ilk böyle şeye gideceğiz beraber, setimize gideceğiz falan diye. Ondan sonra bindik gittik.
Aslına bakarsanız başladık dedim ama az önce yani aslında Emre daha önce başladı. Emre'nin o da tabii anlatacaktır. Hatta resimleri, fotoğrafları da var Emre'nin. O şeyle, o diziyle ilgili. Emre öğrencilik hayatında da ilkokulda böyle mavi önlüklü falan böyle bir dizide rol almıştı. Emre onu detaylı anlatır. Aslında Emre'nin oyunculuk hayatı daha erken başladı.
5. sınıfa gidiyordum. Okul çıkışında baktım bir dizi çekiliyor bizim okulda. İşte izlediğim bir diziydi. Saklambaç diye bir dizi. Sibel Can'la Talat Bulut oynuyordu. Yıldız Kenter de vardı. Reji asistanı bir kadın vardı. İşte geldi yanıma, dedi ki böyle böyle bir okul çıkışı sahnesi çekeceğiz. Sen de dedi şey yapar mısın? Oynar mısın? Ben de tamam dedim. Zaten oyunculuğa da merakım var. Daha önceden annem beni tiyatroya falan da yazdırmıştı. Ben gitmemiştim. Tiyatro pek bana göre değildi. Tiyatro başka bir şey, kamera başka bir şey. Çünkü ben kamera önünde olmayı daha çok seviyorum.
İşte gittim, oynadım. 4-5 tekrar yapılıyor böyle. Çok hoşuma gidiyor benim de. Diyorum ki keşke sabaha kadar çekilse de şey yapsam. Oynasam böyle. Sonra işte çekim bitti. O dizi yayınlandı. Yayınlandığının ertesi günü işte teneffüs çaldı. Ben aşağıdayım. Arkadaşımla bir yere gidiyorum. Bir çocuk durdurdu beni. Abi dedi, sen dedi o dizideki çocuk değil misin? Ben de evet dedim böyle. Hoşuma gitti o tanınmak böyle. Öyle bir şeyimiz oldu. İlk dizi, yani ilk dizide şöyle küçük bir rolde de olsa, yani rol değil de yani öyle kalabalıkta böyle bir gözükmek, insanların beni tanımasını sağladı. Hoşuma gitmişti yani öyle bir şey olması.
Orada başladı, bana göstermişti ya dedim Emre ne adamsın falan. Ne zaman gittin ettin o zamanlar nasıl yani bir okul çekimiydi böyle. Okul çıkışı gibi öyle hatırlıyorum. Öyle bir şey aslında Emre'nin başlangıcı odur. Sonra sevgili dostlar işte biz dedim ya işte inanmıyordum ama sonra baktım beni aradılar. Dediler ki işte bir şey var. Emre ile ilk şeyimiz galiba oydu. Benim ilk böyle Kenan Kalav'ın, Aydan Şener'in oynadığı bir dizi vardı. Burcu Kara da vardı. Ondan sonra orada ben doktor sahnesi vardı bana. Doktor rolü vermişlerdi. Öyle bir sahne vardı. Bakırköy Adli Tıp'ta bir sahne çekiliyor. Orada doktordum. Beyaz önlüğü falan giydim. İlk şeyim oydu. Hatta enteresandır. Hayat tesadüflerle dolu ya. Ben Kenan Kalav'ın 2002-2004 yılları arasında Maltepe'de bir fitness salonunda spor hocalığını yaptım. Ben fitness antrenörüydüm o zaman. Ondan sonra orada spor hocalığını yaptım. Orada Kenan abiyle biz tanışmıştık. Kendisi çünkü Dragos'da oturuyordu. Ben de Maltepe'de oturuyordum. Salonda Maltepe'deydi. İnternetten görmüş salonu gelmişti. Orada biz 2 sene dolu dolu Kenan abiyle biz mesela fitness çalıştık. Hep görüşüyorduk ki hala görüşüyoruz. Ondan sonra tesadüf dizi de onun dizisi. Bir gittim karavanın yanında Kenan Kalav, Aydan Şener, Burcu Kara. Ya dedim ben nereye geldim, şaka gibi ya. Kenan abi de telefona mı bakıyor, bir şeye bakıyordu. Geldim yanında dedim merhaba Kenan Bey dedim. O hemen böyle dedi merhaba dedi, böyle kafasını kaldırdı. Dedi Teo ne işin var burada falan. Dedim abi böyle böyle setlere başladım. Ya ne adamsın falan, sarıldı marıldı işte Aydan Hanım'la tanıştırdı. Teoman dedi benim sporcum. Burcu Hanım'la tanıştırdı falan. Öyle bir tesadüf yani ilk setim oydu. Doktor olarak başladım. Ve Kenan Kalav'ın dizisine denk geldim. Orada tesadüf yani orada bir muhabbet, sohbet işte beraber bir Nescafe içtik falan. Sonra işte tek sahnede bitti çekim. Kenan abi gitti falan. Fotoğraf çekildik.
Öyle başladı. Sonra biz Emre Gönüllü kardeşimle tabii güzel böyle iki projede o ajansta beraber rol aldık. Mesela ilk gittiğimiz set bir tane sinemaydı galiba. Ben yakın koruma olarak görev aldım. Böyle siyah takımlı falan böyle kravat falan. Yakın koruma rolündeydim. Oradaki işte oyuncunun, başrol oyuncusunun. Emre de orada muhabirdi. Gazeteciydi daha doğrusu. Röportaj yapıyor falan böyle ondan sonra. Öyle bir şeydi işte. Öyle bir sahne çekmiştik. Herhalde Merter civarları mıydı? Oralarda bir yerdeydi. Orada Emre'lik böyle o dizide, o ajans bünyesinde çalıştığımız ilk proje oydu.
Bir tane film vardı. Toprağın Çocukları diye. O film setine ben biraz geç gittim. Teoman abi benden önce gitmişti. Gülhane'de çekiliyordu. İşte sete geldim. Ben işte öğrenciyi canlandırıyorum. Teoman abi de öğretmeni. Tabii o dönemki kıyafetler veriliyor, giyiyorsunuz falan. Baktım böyle sete geldim, Teoman abi karşıda. Tabii telefonla konuşuyoruz. O zaman akıllı telefon yoktu. Konum monum da hani atılmıyor. İşte Teoman abi bana şey yapıyor ve yönlendiriyor. Emre'cim şuradan geleceğim, şu tarafa döneceğim falan. Neyse geldim ben, Teoman abi karşımda gördüm böyle, çok gülmüştüm o gün. Teoman abinin üstünde böyle değişik dönem kıyafetleri falan. Saçlar böyle taranmış falan böyle bir şey. Çok gülmüştüm o gün böyle falan. Sonra Teoman abi beni de aldı şeye götürdü. Kıyafet odasına. Kıyafet odasında makyaj falan yaptılar bana. Daha sonra işte o dönem kıyafetini giydirdiler. Öğrenci olarak. Öyle dahil olduk. Son sahneler çekiliyordu. Son sahneye dahil olduk. Daha sonra mahkeme sahnesi falan vardı. Ondan sonra final bölümüydü yani. Erkan Can, Bahtiyar Engin gibi usta isimler oynuyordu. O dönem işte Ufuk Bayraktar daha yeni yeni revaçtaydı. Ufuk abiyle oynamak da güzeldi. Erkan Can'ı bazı faşist gruplar gelip okula öldürmek istiyorlar. Önüne Ufuk Bayraktar geçiyor. Ufuk Bayraktar vuruluyor. Biz de tabii olayın etkisini falan yaşarken O silahlı saldırı yapanların peşinden koşuyoruz. Öyle bir sahnemiz vardı. Güzel bir filmdi, güzel bir projeydi. Çünkü biz sosyalist olduğumuz için sosyalist bir filmde oynamak bizim için gurur vericiydi. O filmi izlediğimizde de gurur duyduk. Yaptığımız için de gurur duyduk. Yani geçmişe baktığımız zaman iyi ki yaptığımız işlerden biri diyoruz.
Saygıyla andığımız bir proje. Bu Türkiye'deki biliyorsunuz köy enstitüleri vardı. O kapanan köy enstitüleri 60'lı yıllarda kapanmıştı sanırım. 60'lı yılda, 60 yılında mı 61 öyle bir şeydi. 61'di galiba. Çok faydalı okullarda o köy enstitüleri biliyorsunuz. Büyükler daha iyi bilirler. Fotoğraflarımız da hala duruyor. O fotoğraflarda bazen baktıkça böyle o günleri yad ediyorum. Emre de aynı şekilde. Çok güzeldi ya. O proje de çok güzeldi. Ondan sonra <clears throat> orada köy öğretmeniydim ben. Emre öğrenciydi. O dönemin kıyafetleri böyle bana gri bir takım vermişlerdi. Ondan sonra Emre de böyle açık sarı böyle bir şey, kahverengi açık sarı gibi böyle bir kıyafet, kafada şapka falan. Hatta orada Saim Toraman isimli bir arkadaşımızla tanıştık. O da aynı ajanstaydı galiba. Ya da farklı mıydı hatırlamıyorum. O da tam kafa dengi bir arkadaştı. Kendisine sevgilerimi gönderiyorum buradan. Saim de orada tanıştık. O da öğrenci rolündeydi. Öyle üçümüz fotoğraflar çekildik, sahneler çekildi, mahkeme sahneleri falan filan. Çok güzeldi. O da Emre ile oynadığımız arkadaşlar ikinci projeydi. Aynı projede oynamıştık. Aynı ajans bünyesinde. Onu da hiç unutamam. Gerçekten o da çok güzel bir setti. Sonra ben o ajansta tabii alacağımız falan vardı. Ya 3 ay falan böyle 3 ay 4 ay bekletiyorlardı. Sonra diğer tabii arkadaşlarla konuşuyorduk bazı projeleri. Dediler ki işte ya bizim ajans şöyle, bizim ajans şöyle, sağlam, daha işte düzenli şey dedim. Böyle böyle biz böyle yani bir para peşinde koşuyoruz falan. Ki yani bazen Emre diyorum, Ayhan Işık bile, koskoca Ayhan Işık bile nur içinde yatsın, rahmet olsun büyük ustaya. Ya o bile parasını bazen alamamış, edememiş. Böyle yapım şirketine gitmiş, gelmiş. Onu yakın böyle çevresinden duymuştu, dinlemiştik.
<clears throat> Oyunculardan, Yeşilçam oyuncularından, hatta yönetmeni rahmetli Ertem Göreç'ten de dinlemiştik. O yüzden çok sağlam kaynak. O yüzden diyorum Emre, yani bazen diyordum böyle, o hatta şeyde çıktık böyle ajanstan, Taksim'de bir yerde oturmuştuk, paramızı alamamıştık falan. Çok kızmıştık bir de. Ama bu öyle de demiştim Emre'ye, öyle hatta o sokakta onu konuşmak ve Ayhan Işık'ın geldiği şeyde, şimdi film şirketinin adını vermeyeyim. Az ileride sağdaydı böyle. Orada onu konuşmak tabii çok enteresandı. O iş anına geliyor Ayhan Işık falan ve ben Emre'ye onu demiştim. O da doğru söylüyorsun abi demişti. Ama tabii üzücü yani sonuçta çünkü ben bir de yani dedim ya o işten mesela Emre'yle gülüyoruz bazen. Ondan sonra geçenlerde gene anlattık. O dedim hani işten mesela izin aldım falan hastayım diye falan filan. Beni bir gün o gün de Taksim'de mesela görüyor bir arkadaş aynı iş yerinde. Hop gidiyor şirkete gambaz diyor. Diyor ki Teoman Keser işte raporlu şeydi, hasta diye izin almıştı, Taksim'de geziyor demiş. Sonra beni aradılar falan böyle böyle böyle. Yok dedim ya öyle bir şey yok falan filan. Neyse. Öyle sonuçta işte, bir de ben işten çıkarıldım yani. O oyunculuk şeyine, sevdasına, oyunculuk aşkıyla bir de sevdim o işi. İşten çıkarıldım. Bu sefer setlere daha da ben ağırlık vermek zorunda kaldım. İşte öyle durumlarda bir de böyle paranızı alamayınca arkadaşlar tabii insan sinirleniyor, üzülüyor aynı zamanda. Sonra biz böyle başka ajanslara artık böyle yönlenmeye karar verdik yani. Orada baktık olmuyor. Orada birkaç projeyle gittik. Sonra biz başka ajanslara kaydolmaya karar verdik Emre Gönüllü ile.
Teoman abinin de dediği gibi 2011 yılında Yeşilçam sokaktaki bir ajanstan başladı böyle serüvenimiz. Yıllarca sürdü. Tabii Teoman abi benden daha çok çalıştı ajanslarda. Ben çalışmadım çok. Belli bir zaman sonra bıraktım. Oyunculuğu pek şey yapamadım. Yani Teoman abinin yine dediği gibi hani bize ne sırası gelecek? Bir sürü insan var. Bir yerlere gelebilir miyiz diye düşündüm. Sonra yok ya dedim, ben bırakacağım, yapmayacağım dedim. Hani baktığın zaman şu an için geleceği de yok diye düşündüm. Bıraktım. Daha sonra kamera arkasına merak saldım. Yönetmenlik. Zaten çocukluğumdan beri işte kısa film falan çekerdim ben.
Mahalledeki çocukları alırdım. İşte sen şunu yapacaksın, sen şunu yapacaksın derdim. Ellerine de silah verirdim. Ondan sonra kameranın arkasına geçerdim. İşte böyle onları yönlendire yönlendire çekerdim. 2008-2009 yılları. Ondan sonra eve gelirdim. Montajını yapardım, müziklerini falan eklerdim. Keyifle yapardım. Elime de kolamı alırdım böyle. Ondan sonra hem kola içerdim hem montaj yapardım. Öyle başladım yönetmenlik olayına. Daha sonra mahalleyi bırakıp başka ilçelere gittim. Başkalarıyla tanıştıkça tabii oldu bu. Gittim mezarlıklarda tabii en sessiz yer ve kimsenin olmadığı yerler mezarlıklar. Orada çekimler yapmaya başladım. Birkaç kişi vardı. İsmini vermeyeyim. Onlarla çalışmalar yaptım. Hem senaryo yazdım hem de yönetmenlik yaptım. Sanıyorum 15-20 tane kısa film çekmişimdir. Hem senaryosu bana ait hem de yönetmenliği bana ait, yapımı bana ait. Bazen ortak yaptık. İşte Şişli'de falan çektiğimiz çok var.
Benim o dönemlerde arkadaşlar 2011 işte 2000 tabii 2011'de tabii o zamanlar Öyle Bir Geçer Zamanki dizisi fırtınalar estiriyordu. Özel kanalda. Ondan sonra tabii ben de o diziyi çok seviyordum. Kız arkadaşımla hatta beraber izliyorduk. Çiğdem isimli bir kız arkadaşım vardı. Sonra nişanlanmıştık. Sonra ayrıldık. Onunla da birlikte izlerdik böyle her salı günü ona giderdim. Ben orada birlikte izlerdik. Sonra ben evime dönerdim falan. Sonra ben tabii bunu evde de izlemeye başladım. Bir gün işte dedim ki ya dedim bu Öyle Bir Geçer Zaman ki hangi ajansta acaba falan. Sonra dediler ki işte Mecidiyeköy'de şu ajansta. İşte ismini vermeyeyim. Ondan sonra dedim ben oraya kaydolacağım. Emre işte dedim abi tam olalım dedi falan. Sonra o dönemler böyle bir Barış Manço Kültür Merkezi'ne gidiyordum ben Emre. Ondan sonra beraber tiyatro kursuna. <clears throat> Böyle hafta sonları falan gidiyorduk bazen. Orada böyle bir işte birkaç arkadaşla tanıştık. Orada da bir kız işte ismini unuttum. O da dedi işte o dedi işte şu ajansta falan Mecidiyeköy'de. Ben de kayıtlıyım oraya falan dedi. Aa dedim iyi. Sonra biz beraber gittik kaydolduk. Sonra ben o diziye de ilk rolüm doktordu gene. Tesadüf. Çünkü çok doktor rolü oynadım dizilerde. İlk böyle doktor rolümde Öyle Bir Geçer Zamanki'ye gittim. Tabii çok mutluyum, çok heyecanlıydım. Çünkü dönem dizileri ben çok seviyorum. Bir de izlediğim bir dizi. Yani orada oyuncuları görmek bir rüya gibi sanki. Sanki böyle 70'li yıllara, o dizi 67 yılıyla başlamıştı gerçi ama sanki o 60'lı yıllara, 70'li yıllara böyle ışınlanmış gibi falan hissettim. Çünkü sette gidiyorsunuz. O dönem kıyafetleri, kalın kravatlar, İspanyol paça pantolonlar, işte ceketler falan.
Çok güzeldi gerçekten o mahalle, eski arabalar. Çok güzeldi. Kadro da çok güzeldi. Ondan sonra oraya gittim işte. O şeyle gittim. Sonra Emre de tabii değişik o ajansta projelere gittik, geldik. Bazen aynı projeye denk geldik. Sonra o ajansta böyle yoğun olarak ben gerçekten 2011'den 2018'e kadar o ajansta çalıştım. Gene tabii teşekkür ederim. Yani ekmeklerini yedim. Tamam, haksızlıklara uğradık ama her işte haksızlıklar var. Adaletsizlikler her yerde var bu ülkede. Ama gerçekten uzun yıllar oranın ekmeğini yedim. Çok güzel projelere gittim. Ondan sonra hatta o şeyin şöyle logosunu kapatayım. Bu o ajansın arkadaşlar üye kartı. 1 Temmuz 2013'te verilmiş. Ondan sonra dedim ya doktor şeyine gidiyordum. Bu Acil Aşk Aranıyor dizisinde şu benim böyle yaka kartımdı. Rol gereği yapılmıştı bu tabi. Ondan sonra Acil Aşk Aranıyor. O dizide işte doktor kimliğimde. Hayat Yolunda dizisinde de oynamıştık. Hatta Ediz Hun'la oynamıştık orada. Ediz abi de orada hastane başhekimiydi. Ben de doktordum gene. Orada da gene böyle bir yaka kartı vermiştim ama yaka kartını ne yaptım bilmiyorum. Sanırım taşınma esnasında kaybettim. Çünkü iki defa taşındım falan. Onları kaybettim demek. İşte bunlar kalmış. Ona da ayrı üzüldüm o kart. Çünkü değerli, değerli benim için. Hatta Ediz abi demişken arkadaşlar bakın şu Ediz abinin ve Türkan Şoray'ın 2014 yılıydı arkadaşlar. 2014'ün Ocak ayıydı, hiç unutmuyorum. Türk sinemasının 100. yıl dönümüydü. Ve Ediz abi ile Türkan Hanım Metro City'de İstanbul'da bir imza töreni düzenlenmişti böyle halka açık işte böyle sembolik klaketler böyle imzalamışlardı. Şöyle göstereyim. Ediz abinin ve Türkan Hanım'ın adıma imzaladıkları klaket. Tabi bu Emre'de de var. Hatta Emre ile tabii güzel bir de fotoğrafta çekilmiştik Ediz abiyle Türkan Hanım'la. Orada hiç unutmuyorum Ediz abi, Emre de buna şahittir. Ediz abi böyle, ben şurada dikiliyorum. Ediz abi burada, Türkan Hanım burada. İşte ben tabii şey yap böyle Ediz abi elimi tuttu böyle, elim böyle şey yaparak. Türkan dedi işte bu Teoman var ya dedi. Tam bir dedi bizim dönemimizin dedi oyuncusu dedi. Ondan sonra sağ olsun. Disiplinli, işini severek yapan dedi böyle.
Hastane mesela doktor dedi kıyafetleri var dedi mesela. Gitti dedi aynı şeyden dedi, aynı marka aynı şeyden dedi. Önlüğünü, doktor kıyafetini, terliğini, spor ayakkabısını böyle birebir kendi gidip aldı. Temiz giyinmek için, ütülü giyinmek için onu yıkar ütüler. O şekilde sete gelirdi diye böyle Türkan Hanım'a böyle beni anlatmıştı. Teoman'cığım falan diye böyle. O günü hiç unutmuyorum arkadaşlar. İşte bu Klaket de ve Emre de o günlere şahittir. Tabi oraya biz Hayat Yolunda dizisini karakter oyuncuları, bölüm oyuncuları olarak gittik. Ondan sonra Ediz abiye sürpriz yaptık. Çok güzel bir gündü o günde. O günde hiç unutmuyorum. Dizilerde buna benzer güzel böyle anılarım var. Onlar da beni tabii onurlandırdılar her zaman. Bu şekilde oldu sevgili dostlar. Tabii özlüyorum o günleri. Yapacak bir şey yok. Ekmek parası kazanmaya başka işlerde devam ettim. O günleri tabii ki özlemle anıyorum. O arkadaşlarımı özlemle anıyorum. Böyle sevgili dostlar, Emre kardeşimle, Emre Gönüllü ile biz böyle gönül verdik bu işe. Yani seve seve yaptık, güzel işler yaptık ve bitti. Birçok işte olduğu gibi. Ben dediğim gibi bu işte yeni yeni başlamış, yeni hala devam ettiren arkadaşlara tabii ki başarılar diliyorum. Yollar açık olsun. İnşallah iyi yerlere, güzel yerlere gelirler. Ondan sonra tabii yetenekli olanlar bir yerlere mutlaka geliyor. Öyle onlara başarılar diliyorum. Bizi izlediğiniz için Emre ve kendi adıma hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarız programımızı beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın sevgili dostlar. Gerçekten duygulandım o günleri yad edince. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar, sevgili dostlar. Hepinize saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.